İnsan bazen sabah uyanır ve hiçbir şey olmamış gibi davranır. Ama içinde bir yorgunluk vardır. Ne tarif edebilir ne de çözebilir. Ve o yorgunluğun adı acı değildir. Acı bellidir, diner. Ama bu başka bir şeydir. Daha sessiz, daha ağır, daha derin. Nietzsche der ki, İnsanı bitiren şey acı değil, hiçbir yere varmayan çabasıdır. Çünkü insan acıya dayanır ama boşuna çabaya dayanamaz. Yani sorun çektiğin acı değil, neden çektiğini bilmemek. Hayatın içinde çok çaba gösteriyorsun. Seviyorsun ama sevilmiyorsun. Veriyorsun ama değer görmüyorsun. Koşuyorsun ama hiçbir yere varamıyorsun. Ve bir noktadan sonra şunu soruyorsun. Ben neyin peşindeyim? İşte o an yorgunluk başlar. Nietzsche sorar. Neden yaşadığını bilmeyen insan nasıl yaşamak için direnir? Sen neden savaştığını bilmiyorsan kime karşı ne için ayakta kalıyorsun ve fark etmeden bir döngünün içine giriyorsun. Çabalıyorsun, umut ediyorsun, olur sanıyorsun. Ve olmuyor. Yine başa dönüyorsun. Aynı insanlar, aynı hayal kırıklıkları ve bu döngü seni bitiriyor. Çünkü insan hep aynı yerde dönmeye başladığında ruh da yavaş yavaş tükenir. İnsan bir şeyi tekrar tekrar deneyip sonuç değişmediğinde kendini suçlamaya başlar. Ve bu en büyük kırılmadır. Ben mi fazla istiyorum? Ben mi yanlış yapıyorum? Hayır. Belki de sadece hiçbir yere çıkmayan bir yolu yürüyorsun. İşte Nietzsche'nin söylediği şey tam da bu. Acı seni yıkmaz ama boş umut içini çürütür. Çünkü umut ettikçe olmadığında insan sadece hayal kırıklığı yaşamaz, kendine olan inancını da kaybeder. Ve işte o yüzden bu kadar yoruldun, bu kadar sessizleştin, bu kadar uzaklaştın. Acı yüzünden değil, inatla bir şeylerin değişeceğine inanmak zorunda kaldığın için. İnsan bazen hiçbir şey yapmasa bile tükenir. Çünkü tükenmek için illa koşman gerekmez. Bazen beklemek yorar. Bazen hayal etmek yorar. Bazen olmayacağını bile bile umut etmek seni içten içe bitirir. Nietzsche'nin söylediği şey şu. İnsanı en çok yoran şey olmayanı beklemektir. Olmayacak bir şeyin peşinde yıllarca yürümek, olmayan bir insanı varmış gibi sevmek, olmayan bir hayali gerçekmiş gibi taşımak. İşte gerçek yorgunluk buradadır.
İnsan en çok ne zaman kırılır biliyor musun? Kendini kendine itiraf edemediği zaman. Olmayacağını bildiği halde hala beklediği zaman, hala çabaladığı zaman. Çünkü kendine yalan söylemek, başkası sana yalan söylediğinde değil, sen kendine söylemeye başladığında başlar ve o yalan büyür. Sen de onunla birlikte yorulursun. Nietzsche'ye göre insanı asıl yıkan şey hayal kırıklığı değildir. İnatla olmayacak bir şeye tutunmaktır. Çünkü insan bir şeyi çok istediğinde o isteğin kendisi artık acıya dönüşür. Sevgi değildir, hayal değildir, umuttur sadece ve umut çoğu zaman bir zehir gibidir. Bazen insan şunu bilerek yaşar, olmayacak. Ama yine de bırakmaz. Çünkü vazgeçmek bir şeyden değil bir hayalden kopmaktır. Kendinden kopmaktır. İşte bu yüzden zordur. Ama Nietzsche'nin söylediği çok sert bir gerçek var. İnsan bazen vazgeçmediği şey yüzünden yok olur. Çünkü insan bazen çok sever ama o sevgi büyütmez, tersine tüketir. Çünkü tek taraflıdır. Çünkü karşılığı yoktur. Çünkü olmayacak bir yerde filiz vermeye çalışıyordur. İnsan bazen çok hayal kurar. Ama o hayal güç vermez. Tersine bitirir. Çünkü gerçeklikten uzaklaştıkça içinde boşluk büyür. Ve bir gün insan şunu fark eder. Ben aslında kendimi değil, kendime yalan söylemeyi kaybetmekten korkuyorum. Çünkü umut biterse geriye ne kalacak? Ama Nietzsche burada şunu söyler. Gerçek güç olmayanı bırakabilmektir. Çünkü olmayan şey için savaşmak kahramanlık değildir. Bazen kaybedenler, kaybetmeyi kabul etmeyenlerdir. İnsan ne zaman güçlenir biliyor musun? Bir şey için savaşmayı değil, bir şeyi bırakmayı öğrendiğinde. Çünkü bırakmak zayıflık değildir. Bırakmak, kendini yeniden kurmaktır. Ve bunu yapabilen insan artık kimsenin kolay kolay tüketemeyeceği bir insandır. İnsan hayatın içinde en çok ne zaman değişir biliyor musun? Bir şeyleri bıraktığında, bir şeylerden vazgeçtiğinde, kendinden değil, kendini yoran şeylerden koptuğunda. Çünkü Nietzsche'nin söylediği gibi bırakamadığın şey seni tutsak eder. Ve insan bazen fark eder. Tutunduğu şey ona güç vermiyor. Tam tersine onu yavaş yavaş tüketiyor. Çabalıyorsun, koşuyorsun, inanıyorsun ve sonunda şunu anlıyorsun. Sen bir şeyleri değil, sadece bir hayali taşıyorsun. Ve o hayal gerçekten uzaklaştıkça ağırlaşıyor. Sana ait değil artık. Seni taşıyor değil, seni aşağı çekiyor. İşte insan burada kırılır ve burada karar verir. Ben artık kendimi seçeceğim. Burası kolay bir yer değildir. Çünkü bırakmak, kaybetmek gibi gelir başta. Eksilmek gibi gelir, vazgeçmek gibi gelir. Ama sonra şunu anlarsın.
Asıl kaybetmek, kendinden vazgeçmektir. Asıl eksilmek, olmayan bir şeyin peşinde tükenmektir. İnsan gerçekten güçlendiği yer şurasıdır. Hayatında olmayan şeylere değil, hayatında kalan kendine sarıldığında. İnsan şunu anladığında büyür. Ben yeterim. Eksik olabilirsin. Yalnız olabilirsin. Yorgun olabilirsin. Ama sen kendine sadık kalırsan, kimsenin veremediğini kendin kendine verebilirsin. Nietzsche'nin söylediği o çok net cümle var ya, işte gerçek hayat o, insanı acı değil, umutsuz çabası bitirir. Ve o yüzden kurtuluş bazen susmakta, bazen gitmekte, bazen vazgeçmekte ama en çok da kendine geri dönmektedir. Bazen bırakırsın çünkü kalmak seni bitirir. Bazen susarsın çünkü konuşsan daha çok yorulursun. Bazen yalnız kalırsın çünkü kalabalık içinde daha çok kaybolursun. Ama tüm bunların sonunda bambaşka bir şey olur. Sen kalırsın. Gerçek sen. Hayat böyledir. İnsan bazen kaybederek büyür. Kaybettiğini sanırken aslında kendine döner. Ve işte o an bıraktığın şey seni değil, sen kendini kurtarmış olursun. Çünkü insanı en çok güçlü yapan şey kimseye değil, kendine dayanmayı öğrenmektir. Ve bunu başaran insanı hayat bile kolay kolay yıkamaz.